Konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyursunlar.
Bugün otuz Ağustos. Emperyalizmin maşası Yunan'a meydanın dar edildiği, bin yetmiş birde geldiğimiz, yurt edindiğimiz, Türkiye dedirttiğimiz Anadolu'dan bizi atmaya çalışanlara okkalı bir tokatın atıldığı gün. Bugün otuz Ağustos. Şehitlerimizin kanıyla karış karış yurt yaptığımız günün Cumhuriyet olacağının müjdesinin verildiği gün. Bugün otuz Ağustos. Bizim için, yani yurtseverler için utku, muştu, neşe, zafer, aydınlık bir gün. Ama keşke Yunan kazansaydı diyenler ve onun dizinin dibinde oturanlar için kapkaranlık bir gün, daha da kararacaklar.
Helal olsun.
Zafer günündeyiz. Gazi Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti müjdelediği gündeyiz. O yüzden buradayız. O yüzden karşı devrimcilere, yobaza, din tüccarına, işbirlikçisine, emperyalistine ama ağacın en büyük acısı dalının baltaya sap olmasıdır sözü içeriğini tam dolduracak şekilde Atatürk'ü kadın düşmanı katillerle bir tutanlara inat buradayız, kadınlı erkekli buradayız ve burada olacağız. Görüyorum coşkuluyuz, görüyorum umutluyuz. Sahiden öyleyiz. Çünkü bugün ah eskiden öyleydi, eskiden böyleydi deme günü değil. Eskiden nasılsa o günü kurma günü. Gün umutları yeniden yeşertme günü. Gün Ahmet Arif'in Anadolu şiirine yeniden kulak verme günü. Hani o çok sevdiğimiz bölüme. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, İçeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne celladın, fesatçının, fırsatçının, hayının, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni der gibi Mustafa Kemal'in izinde ve dayanma günü bugün.
Bu coşkumuz umudumuzun parçası. Kızlarımız, oğullarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz de omuz omuza yeniden aydınlık Türkiye'yi kuracağımız gündür. Yeniden gazetelere ve dergilere tam sayfa kapak olacak ulusal bayramlarımız. Yeniden kutlanacak stadyumlarda on dokuz Mayıslar ve gençlerimiz yeniden kuracak zafer kulelerini. Yeniden yirmi üç Nisanlarda çocuklarımız coşkuyla gülecek, halay çekecek. Ve biz yeniden yirmi dokuz Ekimlerde dans edeceğiz ve zeybekler yeniden vuracak dizlerini yere. Yeniden doğacak karanlıktan aydınlık, güneş ve gülecek çocuklar, gençler, işçiler, kadınlar ve sanatçılar. Yeniden baş tacı edeceğiz sanatçıları. Peki ne zaman? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, yani yakın mı, yakın mı, yakın. O gün çıkaracağız bağrımızdaki hançeri ve kış diyeceğiz birilerine, bir yüz yıl daha görünmemek üzere. Saygı ve sevgilerimle. Şimdi sahiden ama sahiden alkışlanacak, sahiden Atatürk'ün sanatçısı, sahiden devrimci bir sanatçı bizlerle. Arkadaşım Sunsun gelince övgülerimin boş olmadığını bir daha anlayacaksınız.
Bölge sorumlumuza çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel şiir okuyor kendileri. Şimdi kaldığımız sunuşa devam ediyoruz. O bir tiyatrocu, o bir sinema sanatçısı, o bir seslendirme sanatçısı. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Aynı zamanda bildiğiniz bir şey daha var. O bir aydın, o bir çağdaş Türk kadını, o bir cumhuriyet sevdalısı Gülsen Tuncer geliyor.
Aha, geldi bak, gördün mü?
Sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, şefkat duygularıyla selamlıyorum. Sizler bu ülkenin ve dünyanın mayasısınız. Bu maya nedir? Bu maya yaşamın iyiliğidir. Bu maşa berekettir. Bu maya demokrasidir. Bu maya en önemlisi laikliktir. İşte belki sayısal olarak azız ama zaten koca bir somunun içinde de bir yumuk maya vardır. İşte siz o değerli mayasınız. Onun için değil ben, bütün dünya sizlerin önünde eğilmelidir. Sizlere Nazım Hikmet'ten üç şiir okuyacağım. Yorulduğunuzu biliyorum. Güneşin alnında rüzgarda haplandığınızı biliyorum. Ama ilk şiirimi Suriye, Afganistan, Irak, Orta Doğu ve Afrika'da ve dünyanın her yanında acı çeken kadın erkek iyi insanlara ve ülkemin iyi kadınlarına ve iyi erkeklerine adıyorum. Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayaklar altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humparalar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz.
Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yere öküzümüzden sonra gelen ve dağlarda kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Ülkelerin kaderleri vardır ve o kaderleri iyi insanlar, namuslu insanlar, yaşamdan yana ülkesinin namusunu korumaya and içmiş insanlar korur. Ve o kadar şanslıyız ki biz Mustafa Kemal'in çocuklarıyız ve onun açtığı yoldan yürüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, işte bugün Afganistan'da olanları görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiliz'in, türlü emperyalistlerin yetiştirdiği yılanlar, çıyanlar, din düşmanları, kendini dinci diye satan din düşmanları, insan ve yaşam düşmanları. İşte Mustafa Kemal onlara da ışık olsun diliyorum.